Merhaba arkadaşlar, kimyasal hesaplamalar konumuzda sırada artan madde problemleri vardır. Birazcık uzundur. Bir de artan madde nasıl bulunuyor? Aslında bir nebze neye benziyor bu arkadaşlar? Kanunlarımıza benziyor. Kanunlarda da buna benzer sorular çözmüştük çünkü. Hadi başlayalım bakalım birinci sorumuzla. N iki ve O üç gazlarının tepkimeleri sonucunda sadece N iki O oluşturmaktaymış. sıfır nokta dokuzar mol alınan N iki ve O üç gazları tepkimeye giriyor ve bize üç tane de soru soruyor. Bunları bulmamızı istiyor. Önce bir tepkimemizi yazalım mı? N iki O üç tepkimeye girecekmiş. N iki artı O üç tepkimeye girdiği zaman sadece kimi oluşturduğunu söylemiş? N iki O'yu oluşturuyormuş arkadaşlar. O zaman bir denkleştirme yapmamız lazım şimdi. N ikiler denk ama oksijenler denk değil. O zaman buraya ne koymamız lazım? üç. Buraya da ne koymamız lazım? üç. Ki azotlar eşit olsun. Oksijenler de şu anda eşit. Ve yine her zamanki gibi az önce ne yapmıştık? Saflıkta da işte verim hesaplamada da ve kanunlarımızda da şuraya başlangıç diyeceğiz yine. Şurası değişim anı ve şurası da ne diyeceğiz? Sonuçtur diyeceğiz. Peki bana nasıl almamı söylemiş başlangıçta? sıfır nokta dokuzar mol. O zaman sıfır nokta dokuz mol şundan alacağım arkadaşlar. sıfır nokta dokuz da şundan almamı istiyor. Peki biz ne yapmıştık kanunlarda? Katsayı. O zaman katsayısına bir bakarsam. Eğer ben bire karşılık sıfır nokta dokuzu tüketmek istesem üçe ne almam lazım? iki virgül yedi. Elimde var mı? Yok. O zaman ne yapacağım? üçe sıfır nokta dokuzu tüketirsem o zaman bire de sıfır nokta üçü tüketirim. Elimde fazlasıyla var. Şundan ne yapmayacak? Artmayacak. Şundan ne kadar artacak? sıfır nokta altı mol kadar artar derim. Peki üçe oluşan da bir bakalım ne kadar değişecek? Yine üçe sıfır nokta dokuz mu değişecek? Yani burada da sıfır nokta dokuz mol ne yapıyor arkadaşlar? N iki O oluşur derim. Şimdi şıklarımıza bir bakalım. Birinci öncüle ne demişiz? Hangi madde sınırlayıcı birleşendir? Heh, sınırlayıcı birleşen demek ne demek arkadaşlar? Biten demek. E, bitiyor ki tepkimeyi sınırlandırıyoruz. O zaman biten kim çıktı? N iki gazı. O zaman birinci öncülün cevabı N iki gazıdır deriz. Tükenen yani. Sınırlayıcı bileşen bu. Kaç mol N iki O oluşur diye sormuş bize. Evet, ikinin cevabı da hemen ortada. sıfır nokta dokuz mol N iki O oluşur. Peki hangi maddeden kaç mol artar? Kimi bulmuştuk? O üçü. O zaman üçün cevabı da nedir? Hazırdır. O üç gazının sıfır nokta altı molü artar.
Yani bize ne sorulursa sorsun şu işlemi yaptıktan sonra hepsi elimizde gördüğünüz gibi. Devam edelim ikinci sorumuzla. iki mol C H dört ve iki mol O iki gazların tepkimeye girdiği zaman artan gazın mol sayısı ve oluşan maddelerin mol sayıları toplamı nedir diye sormuşuz. Önce bir tepkimeyi yazmamız lazım arkadaşlar. Yine kim tepkimeye giriyor? Bir organik bileşik. O zaman C H dört artı O iki organik bileşik yandığı zaman karbondioksit artı hidrojenin yarısı kadar da su açığa çıkacaktı. Burası denk. Şurayı da bir denkleştirelim. iki, iki de oradan dört. Şuraya da iki gelmiş oldu. Peki yine ne diyeceğiz arkadaşlar? Başlangıç diyeceğiz. Şuraya bir başlangıç kısa yazıyorum yine. Şurası değişim anı ve şu anda ne diyeceğim? Sonuçtur diyeceğim. Peki kaç molle başlatmamı istemiş soruda kendisi? Şundan üç mol almamı istemiş sorunun başında arkadaşlar. Şundan da ne kadar almamı istemiş? iki mol kadar almamı istemiş. Peki az önce yaptığımız gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Katsayım ne kadar? bir. Ben bire üç alırsam, yani bunu tüketmek istersem ikiye altı mı almam lazım? Elimde o ikiden altı mol kadar yok. O zaman demek ki ben ikiye iki tüketirsem bire de bir tüketmiş olacağım. Demek ki biten kim? O iki. Artanım kim? C H dört. Ne kadar? iki mol kadar artar. Bitmedi. Katsayım kaç? bir. bire ne almıştım? bir. O zaman bir mol bundan. ikiye de ne olacak? iki mol bundan. Bunlar da oluşan arkadaşlar. bir mole iki mol. Bana ne sormuştu soruda? Bir bakalım hemen. Artan gazın mol sayısı. Artan gazı buldum. iki mol ve oluşan maddelerin mol sayıları. Oluşan maddelerin mol sayıları toplamı demiş. Oluşan ne kadarmış? üç mol oluşur deriz. Bu şekilde bulmuş oluruz. Geldik bir diğer sorumuza. Eşit mollerde alıyormuşuz şimdi de. Eşit mollerde aldığımız zaman bir bakalım. Alınan S O iki ve O iki gazları tam verimli tepkime sonucunda on altı gram S O üç gazı elde ediliyormuş. Buna göre A ve B şıklarım var. O zaman önce bir ne yapalım? Şu gramı bir halledelim arkadaşlar. Nereden hallediyoruz her zamanki gibi? M bölü M A'dan halledelim. Gramım ne kadar? on altı. S O üçün M A'sını bir hesaplayalım. otuz iki S'den gelecek. üç çarpı on altı şuradan ne gelir? kırk sekiz. otuz iki daha seksen. M A'da seksen. O zaman buradan ne gelir? bir bölü beşten sıfır nokta iki mol kadar S O üç oluşur deriz. Peki o zaman tepkimemizi bir yazalım. S O iki ile O iki tepkimeye girecek. S O üçü oluşturacak. Tepkime denk değil arkadaşlar. S'ler eşit ama oksijenler dört, üç. O zaman S'ler iki yapalım. Genişletmiş haliyle eşitleyelim. O zaman burası dört oksijen.
altı, burası da altı. Şimdi eşitlenmiş oldu. Şuraya hemen bir başlangıç diyorum yine. Şurası değişim ve şuna da ne diyeceğim? Sonuçtur diyeceğiz. Evet, ben ne buldum arkadaşlar? Ona bir bakıyorum. Oluşanı mı buldum ben? Ne kadar oluşan buldum? sıfır virgül iki mol kadar oluşan buldum değil mi? S O üç. Şurası sıfır nokta iki mol mu arkadaşlar? Yani benim şuraya sıfır virgül iki oluşturabilmem için değişim oranının sıfır virgül iki olması lazım. <clears throat> Peki ikiye sıfır virgül iki ise katsayım ne? bir. O zaman bu sıfır virgül bir mol kadar harcanacak. Bu da sıfır nokta iki mol kadar harcanacak. Peki. Demiş ki bana başlangıç karışım kaç moldür? Bunlar nasıl mollerde alınacak? Eşit mollerde. Eşit mollerde alındığı zaman arkadaşlar kimden yola gidecektik? Büyükten. Yani sıfır virgül iki mol. Yani şurası ne yapmış olması lazım? Tükenmiş olması lazım. Demek ki şurası sıfır virgül iki mol alınmış. O zaman eşit olacağı için bu da sıfır virgül iki mol alınması lazım. Demek ki bunun ne kadar artıyormuş? sıfır nokta bir molü artar deriz. Peki bana neyi sormuştu? Karışım birincisinde A sıfır nokta iki, sıfır nokta iki daha sıfır nokta dört molmuş karışımım arkadaşlar. A'yı buldum. Peki B'den hangi gazdan kaç mol artar? B'yi de buldum. sıfır nokta bir mol O ikiden artar deriz. Peki geldim. Bu sefer eşit mol değildi. Eşit kütle sorumuz var arkadaşlar. Eşit kütlede alınan C H dört ve O iki gazları tam verimli tepkimesi sonucunda üç virgül altı gram su oluşuyormuş. Hemen suyun nesini hallediyorum? Molünü bir buluyorum. Gramım ne kadar? üç virgül altı. Suyun eması arkadaşlar iki hidrojenden on altı da oksijenden on sekiz gram. Buradan ne geldi? sıfır nokta iki mol geldi. Hemen tepkimemizi bir yazalım. Ne tepkimesi? Yine yanma tepkimesi. C H dört artı O iki karbondioksitim ve iki tane su. Şurası da iki olacak. Denkleşmiş oldu. Yine şuraya arkadaşlar başlangıç. Şuraya yine değişim ve şuna da ne diyeceğim? Sonuçtur diyeceğim. Peki ayarladık mı burayı da? Şimdi demişiz ki biz değişim anını bulduk. Ne kadar bulduk? Kiminle ilgili değişim anı? Suyla ilgili arkadaşlar. Kaç mol bulduk biz suyumuzu? sıfır nokta iki mol kadar bulduk. Peki şurada sıfır nokta iki mol müydü? Katsayım kaç? iki. ikiye sıfır virgül iki. O zaman bire sıfır nokta bir kadar bu oluşacak. ikiye sıfır nokta iki kadar bu harcanacak. bire sıfır nokta bir kadar da bu harcanmış olacak.
Peki bana neyi sormuş birincisinde? Başlangıçta kaç karışım kaçar gramdır diye sormuş bana. O zaman önce arkadaşlar başlangıca geçiş yapabilmem için benim şuradaki mollerimin kaç gram olduğunu bulmam lazım. Yani sıfır nokta bir mol C H dört kaç gram? C H dördün eması ne kadar arkadaşlar? on altı. Ne kadar tekabül ediyor? bir virgül altı gram. Aslında burada ne kadar C H dört varmış? bir virgül altı gram kadar varmış. Hemen üstüne yazdım. Gram sorduğu için grama geçiş yapıyorum. Peki geldim sıfır nokta iki O iki ne kadar kütle yapacak şimdi? Burası da otuz ikiden arkadaşlar. Kütlem ne geldi? altı virgül dört. Şuraya da altı virgül dört gram yazdım mı? Peki sorunun başında bana nasıl al demişti? Eşit kütlede al. Eşit deyince kimden yola gidecektim? Büyükten. O zaman burada büyük olan kim? altı virgül dört. Demek ki bunlar tepkimeye arkadaşlar altı virgül dört, altı virgül dört olarak mı girmiş oluyor? Eşit kütle olabilmesi için başlangıçta. Şurası altı virgül dört, şu da altı virgül dört ki bunun bir virgül altısı harcanıyor. Bunun altı virgül dördü harcanıyor. Bundan hiç kalmıyor. Bundan artanın ne kadar? dört virgül sekiz gram artar diyeceğiz. Peki başlangıçta kaçar grammış? altı virgül dörde altı virgül dört A şıkkını bulduk. B şıkkı hangi maddeden kaç gram artar? dört virgül sekiz gram C H dörtten artar. B şıkkında bulmuş olduk. Biraz karıştı gibi ama arkadaşlar şunun molünden bunların mollerine geçtim. Bana kütle sorduğu için kütlelere dönüş yaptım. Yani moller kalktı ortadan, kütlelerini de üzerine yazmış oldum. Eşit dediği için de büyük olandan yola gittim. Büyüğü tüketeceğim için küçükten arttırmış oldum. Umarım burada bir sıkıntı çekmiyoruzdur.